İstanbulspor maçındayız. Penaltı kullanıyor. Batshuayi vuruyor top ağlarda. Fenerbahçe 1, İstanbulspor 0. Gol Batshuayi. Kadıköy'de Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor Batshuayi ile. Bonus kafa vuruyor, kaleciden sekiyor. Batshuayi tamamlıyor. Fenerbahçe 2, İstanbulspor 0. Farkı 2'ye çıkartıyor Batshuayi. İşte bonus kafa vuruyor, kaleciden dönüyor. Batshuayi tamamlıyor. Fenerbahçe 2, İstanbulspor 0. Kadıköy'de farkı 2'ye çıkartıyor Fenerbahçe. Gol Batshuayi. İstanbulspor hata. Bir kafa son anda kaleci kurtarıyor. Altay Bayındır kurtarıyor burada. Ve Etemi golü kaçırmış İstanbulspor'da. Kafayla topu dışarı atmış Etemi. Ve Umut Nayır. Yine Umut. Fenerbahçe'nin bütün umudu. Batshuayi ortaladı. Umut vurdu top ağlarda. Fenerbahçe 3, İstanbulspor 0. Gol Umut. Fenerbahçe'nin bütün umudu olan Umut. İşte Umut vuruyor top ağlarda. Fenerbahçe 3, İstanbulspor 0. Fenerbahçe hata yine. Orta içeriye. Bir kafa son anda kaleci kurtarıyor. Batshuayi'nin kafasını son anda İstanbulspor kalecisi çıkarmış. Fenerbahçe 3, İstanbulspor 0. Bir kafa gene kurtarış İstanbulspor kalecisinden.
Altay Bayındır kurtarmış burada. Bir şut Altay Bayındır çıkartıyor. Gol. İstanbulspor'un golü gelecek burada. Kayarak müdahaleyle alıyor topu. Vuruyor topu ağlarda. Fenerbahçe 3, İstanbulspor 1. Ve kendi kalesine gol atıyor İstanbulsporlu oyuncu. Burada topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe 4, İstanbulspor 1 maçın skoru. Çok güzel gol atmış kendi kalesine İstanbulsporlu oyuncu. Batshuayi 9.2, Umut 8.1.